Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben System 32 ve bugün sizlerle beraber kendi yaptığım oyunu oynayacağız. Bu oyun için aslında çok fazla bir şey yapmadım, yani partları falan birleştirmek kolaydı. Ve oyun aslında kısa bir oyundu ve ben o oyunu uzattım. Ve oyun imkansız bir oyuna dönüştü. Aslında çok uzatmadım. Daha birçoğunu yapacağım. Daha yapmadım. Mesela burada bir fake alanı var. Arkadaşlar şuradan böyle giderken mesela buraya bir tane tabela koyacaktım. Kısa yol diye. Çıkıcı böyle bazı kişiler buradan çıkacak. Ve buradan direkt çıkışa gideceklerini sanacaklar. Tabi buraya da çıkış yolu diyeceğim. Derken Catnap'in yanına gelecekler ama hiçbir zarar vermiyor. Ve reset çekmemiz gerekiyor. Ama şimdi size ciddi, yani gerçek olan yolu göstereceğim. Şöyle. Arkadaki ses nereden geliyor hiçbir fikrim yok. Ne varsa koydum. Bu arada Toolbox'tan olan şeyler az ama büyük. Burada Jeff the Killer var. Telefon. Ve işte oyunla alakası olan şey Squid Game. Ama çalışmıyor. Ya hayır. Ya. <sighs> En baştan başlamamız gerekiyor. Ve işte imkansız olduğu buradan belli. Aslında ben bu oyunu daha önceden yapmıştım. Ve sonra da güncelleyeyim dedim. Buradaki part. Neyse. Orası. Umurumda olmayacak orası. Evet, burası. Bazı yerlerde böyle boşluk bıraktım. Ama bilerek bırakmadım.
Ve arkadaşlar size yani bu videoyu izleyenler için bu oyunda gizemli bir şey göstereceğim. İşte. Ama nedense alınmıyor. Ha? Oh. Hayır, yapma. Ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Arkadaşlar sakın bu oyuna girince bu şeyi almayın. Evet, bu bende kalsın. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Sonraki videomda ne yapacağımı yorumlara yazın. Çünkü video fikri gelmiyor aklıma. Çok. Arkadaşlar bir de nedense bu silah hiçbir işe yaramıyor. O oyunda sadece oyuncular olunca onları öldürebiliyorsunuz. Hop. Arkadaki şarkı nedense sinirimi bozdu. Evet. O şey yok. Selam Noob. Bay bay Noob. Oo. Ya buralarda boşluk kalmış ya. Neyse. Merhaba. Bismillah. Ha? Neyse. Burada da boşluk. Ve level 1. Doors. Neden Doors yaptım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aklıma birden geldi. Bundan sonra da neyse söyleyeyim, sürpriz olsun.
Böyle aslında bütün korku oyunlarını böyle birleştirdim. Aslında daha birleştirmedim. Daha yapıyorum oyunu. Çok sakin. Canım Allah'ım ya. Bu ne? Hiç bir fikrim yok. Oyunu ben yaptım ama ne varsa koydum. What? Şimdilik oyunun sonu. Level 2. Five Nights at Freddy. Tabii onu daha yapacağım ama daha haritayı yapmadım. Yakında. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.